Atama sakın ola o dilini uzatma. Sen adam olamazsın, mikrop dürzü düzenbaz. Ağzında salya dolu, oradan bize laf atma. Sen adam olamazsın, mikrop dürzü düzenbaz. Karışma bayanların giyim kıyafetine. Çeviririz dünyanı bir pis film setine. Bizler nefret duyarız yobazların itine. Sen adam olamazsın, mikrop dürzü düzenbaz. Yahudi sensin köpek, Ermeni senin soyun. Her düşüncen mikropluk, her şey entrika oyun. Sen bir pezevenksin, değişmez senin huyun. Sen adam olamazsın, mikrop dürzü düzenbaz. Ben Türk oğlu Türk'üm ben. Adım Uygar Şah Uygar. Yüreğimde Atatürk, vatan sevgisi yatar. Biliyorum bu Türklük bir yerlerine batar. Sen adam olamazsın, mikrop dürzü düzenbaz.